Celil Hocam hemen sorulara başlayayım mı? Bunlar dün geldi hocam.
Bir ekleme yapayım müsaade ederseniz.
Lütfen hocam buyurun.
Ben de değerli hocama katılıyorum. Her ne kadar barajı geçen öğrenci sayısıyla bu puan türüne ayrılan kontenjanlar arasında ne var canım? Zaten yeteri kadar öğrenci barajı geçmiş diye düşünmek mümkünse de mesela 390 bin kişi geçmiş sayısalda ve kontenjanda hepsi dahil, orta okul başı nedir, okul birinciliği kontenjanı, MEB kontenjanı dahil 197.700 civarında kontenjan var.
Sayısalda.
Geçen 390 bin kişi ki en trajik olan bu.
Yeterli gibi deniyor. Ha.
Yeter diye düşünülebilir ama başka bir şey daha var. Mesela geçen senenin verilerinde 150 puan barajını geçerek tercih yapma hakkı kazanan 1.745.000 aday vardı.
Evet.
Ama bu adayların 594 bini tercih yapmadı. Bir de bunu düşünmek lazım.
Tercih yapmayacak aday da olacak.
Tabii ki yani.
Var bize yazan, istediğim sıralama gelmedi, seneye bırakacağım, ne diyorsunuz diye.
Dolayısıyla bu işin adayların önünü görmesi için mutlaka önceden belirtilmesi, tercih süreci bitmeden bu konuda adayların tercihini yapmış olsa bile değiştirme şansları var tercih süreci devam ettiği müddetçe.
Hı hı.
Hocamın ifade ettiği gibi yani bu dönemde eğer adaylar ön lisans tercihi yaparlarsa ve ne bileyim işte lisans tercihi ihtimali ortaya çıkarsa
Evet.
ikinci yerleştirmede, yani ek yerleştirmede sıkıntılar da olabilir. Onun için şimdiden insanlara perspektifi çizmek ve ondan sonra da insanların önünü görmesine ve şimdiden rahat karar almasını sağlamak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet bekliyoruz acilen.